Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapiste kaçma oyunu oynayacağız. Hemen şöyle diyelim. Baba sen de benden bağlan. Yükleniyor. Kaç? Oha.
yüz elli yıl.
İkiniz de siz. Hapiste direkt. Hadi baba. Şimdi tuvalete gidelim.
Dedim.
Tıkla.
Dedim.
Ah. Hadi. Birinci seviye. Yer. Lan ne diyeyim?
O zaman bokun içine düştük resmen, kanalizasyon.
Tamam. İlk sen önden git. O kadar korkunç değildi.
Gel buradan, gel buradan, gel buradan.
Ah! Lan ödünü patlattın. Burası çok kolay. Hı.
Hadi bekliyorum oğlum. Bu hapisten kaçmamız lazım.
Tersten delersin gerçekten kolay olur.
Bu hapisten kaçmamız lazım.
Hı. Bu arada artık bunlar bana çok kolay geliyor. Değil mi arkadaşlar? Bitti baba.
Gel beni takip et.
Zaten onu ben biliyorum. Neden beni takip? O kadar kolay ki. İkiniz de nasıl ben de öyle biliyoruz ki. İlk ben desem. Sen çünkü bir noobsun.
Başaramıyoruz oğlum, kaçamayacağız.
Dur.
Bizi yakalayacaklar.
Hayır, del. Bak şimdi. Bak böyle. Böyle yap. Bu yarım saat sürecek. Ama kesmeyeceğim.
Başkaları da geldi.
Hı? Baba. Bir yukarıdan bakalım bence.
Efendim oğlum. Tamam.
Ekranı yukarıdan çevir.
Tamam öyle yapalım.
Bakalım. Evet, yukarıdan alıyor. Evet baba, ben yukarıdan yaptım ve oldu.
Tamam geliyorum oğlum. Sen git. Peşinden geleceğim ben. Ben başaramazsam merak etme beni.
Evet, evet. Baba, orada biraz arkadan atla.
Tamam oğlum, tamam.
Atla.
Niye böyle oluyor ya?
Yardım etmem var mı?
Gerek yok.
Hı. Evet. Bu su kadar.
Of.
Keşke oyunda el ele tutma olsaydı ya.
Keşke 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 oğlum.
Yoksa seni çekerdim oradan. Evet babam.
Hadi gidelim hadi.
Ama kaç kere şutladığını göremedim.
Boşver. Bir an önce kaçalım.
Hemen.
Kimse yetişmeden, kimse bize yetişmeden.
Lan baba benim dikkatini bozuyorsun. Ah, eh, eh. Tamam. Baba, bu, baba burada kenarlardan git.
Gerek yok, gel hadi.
Nasıl ya? Bak şimdi ne yapacağım? Ah. De dedim vakti. İkinci seviye havalandılar.
Havalandırma. Havalandırmadayız oğlum. Burası basit.
Evet.
Tamam.
Hadi yeni biraz uç.
Hadi yukarıya uçuyoruz.
Baba burası çok kısa. Yeni altına de. Bekle.
Bekledim.
Bekle.
Bir.
Hı.
Oo.
Aa.
Tamamdır.
Dur. Git. Oha.
Of. Biraz daha hızlı olmamız lazımmış. Onu anladım.
Evet. Hadi. Bekle. Bekle. Ha burada iki kere yapacağız. Dur. Baba sıktana.
Ha tamam anladım.
O arkadan da çek.
Tamam. Tamam oğlum. Tamam bu sefer başaracağım.
Evet. Evet bekle. Bir de şimdi bekle. Dur. Bekle. Şimdi sıktı. Ver babam. Derdik.
Oğlum oğlum. Burası basit.
Burada ama dikkatli ol. Adım adım değil. Bak. Bak böyle. Tırnağının ucu kadar. Ah! Lan. Ah. Aa yaptım. It. <laughs> Çok güzel ilerliyoruz. Benim baba.
Evet oğlum.
Ah.
Yavaş yavaş gelsen.
Oh!
Yavaş oğlum yavaş.
Öldüm.
Yakalanacaksın.
Mini.
Bekliyorum seni çabuk.
Baba ben ben sesle gidebilirsin.
Tamam ben gidiyorum. Sen arkamdan gel.
Aa, öldüm. Dur baba.
Bekliyorum ben seni aşağıda.
İğne yapacağım. He hacker oldum. İğne yaparak geliyorum. Biraz kısa sürebilir. Biraz. Birazcık zaman alabilir babam. Birazcık bak. Birazcık zaman alabilir. Hadi kankalar gidelim. Evet. Ben sizde değil. Tek bir ikisi kaldı. Ha, hadi kanka gidelim. İki tane kankam yaptım. Hacker'la. Bekliyoruz. Bekle. Ben de aldım. Diğer kankanı da bekle. Bekle kankanı. Hadi gel ya. Video var, video çekiyoruz.
Hadi aşağıda bekliyorum oğlum.
Evet.
Hadi koş.
Tamam, şimdi onlara değil kanadı.
Oo, beyaz ışığın içine gireceğiz.
Kapattım. Üçüncü şey.
Hücrenin, hücrenin dışında.
O ne?
Gel.
Eee...
Hoppa.
Evet.
Geldik.
No? Baba şuna bir çıksana.
Gel buraya gel.
Oyunun dışı gözüküyor.
Tamam.
Yanlış yerdesin babam.
Tamam. Gel gel, açmamız lazım gel.
Çoktan açtım bile.
Hadi.
Ama tek benim için.
Hmm.
Hadi baba. Aa, ananı. Oyun alma baba. Aha. Beni kovdu.
Neyse uyuyor.
Aslında öyle bir şeydi. Baba. Baba çabuk. Çabuk baba.
Tamam.
Baba.
Kalk kalk, kapattılar oğlum. Nereden kaçacağız?
Ben de diyorum. Bunlar da bir şey yazması lazım. Baba ne yapacağız?
Nereden kaçıyorsun? Gel gel gel. Gel.
Baba ben biliyorum.
Anahtar, kartı bul, kartı al.
Sıfır.
Yakalandık.
Lan. Yakalandım.
Kartı almamız lazım.
Baba.
Aldın mı kartı oğlum?
Nerede kaç ki?
Evet, bulacağız. Buradan. Buradan gel gel. Beni gördün mü? Eymen arkana bak.
Oh. Çüş. Polise yakalandım. Nasıl çıktın oraya?
Çabuk gel şuradan çık. Bekliyorum seni.
Seni kırıyorum.
Gel bekliyorum.
Arkadaşlar Allah emanet ol.
Hadi.
Mı? Lan hayır.
Hadi gel oğlum gel.
Baba düştüm.
Hadi gel çık.
Evet.
Gel.
Bu oradan mı?
Yok. Burası değilmiş.
Ben de zaten oradan söyleniyor.
Diğer tarafa gideceğiz.
Baba. Baba Allah.
Evet.
Açtım kapı.
Açtın mı oğlum? Hadi. Alayım ben şu kartı. Aldım kartı. Kaçıyoruz.
Baba yukarıdan.
Kapı açıldı.
Baba yukarıdan.
Gel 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 buradan.
Baba koş. Bu su çok tehlikeli. Aa, öldüm. Baba. Hayır su senin oradan da sırtlanan ba.
Hadi gel hadi. Sandalyelerden zıpla.
İçten yapabilirim. Of. Of of. Baba bütün her şeyi sen suçlusun ha. Bütün paranı sen çaldın.
Bekle burada.
Oha.
Bekle burada.
Emisinin nikahı bu pomponu silahla öyle bulamaz.
Gel.
Gel. Baba çık. Pistol. Popunu çek. Oha. Kaçıyor. Çöpe atalım.
Kapı açık. Çabuk çabuk çabuk.
Maalesef. Öyle böyle değil ki.
Sakın yeşil ve maviye basma.
Allah bela. Pardon. Sakın baba. Sakın su yeşil çöp kovasına basma. Sakın ama sakın.
Hadi buradan kurtulmamız lazım oğlum.
Baba ben ben de işte.
Tamam sen devam et, ben sana yetişeceğim.
İnsana baba. Ah. Baba yetiş.
Sen git oğlum, ben yetişeceğim sana.
Hayır. Baba neden annesin? Baba bekle.
Bekliyorum oğlum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Koş. Ense senin suçun baba burada.
Tamam, direkt edeceğiz, sağa gideceğiz.
Baba ben zaten okunam yazmam da. <coughs>
O polisler yukarıdalar. Ben gördüm polisleri yukarıdalar.
Evet. Evet. Baba o kadar kolay ki. Sen burada ölersen gerçekten güleceğim. Güleceğim. Gül. Kafamla.
Rokete bineceğiz galiba.
Baba sen düğmeye bastın mı?
Bastım bastım, sen de bas. Gelemezsin.
He. Tamam.
Gel bekliyorum.
Hayır, olmam lazım. Değil mi?
Çabuk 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 yukarıya çıkıyoruz.
Yukarıya çıkıyoruz.
Baba her şey senin suçun.
Merdivenlerden yukarıya çıkalım hadi.
Paralarını sen aldın burada.
Çabuk çabuk çabuk. Rokete biniyorum ben, gidiyorum. Gelecek misin?
Evet.
Seni bırakıyorum orada.
Hayır dedim. Bak dedim.
Kurtulduk galiba değil mi?
Hayır.
Nasıl hayır?
Daha üçüncü bölümdeyiz.
Ama hapishaneden kaçtık.
Uzağa çıkıyoruz.
Oo.
Biraz
Lan roket neredeyiz biz?
öleceğiz. Bak.
Roket patladı.
Ah! Oha! Çok yüksek sesten ama. Yaşasın.
Biz Ay'a geldik.
Evet.
Ha, ay, ulan Ay'dayız.
Bak. Daha bir... Oha! Aa, biz bunu biliyoruz ya. Bu yana.
Ben bilmiyorum burayı.
Baba, hani bir tane polis oyununa kaçtık ya.
Oo. Koş koş koş.
Oyunun sesi burası işte.
Koş koş koş.
Hatırlamıyor musun?
Hatırladım hatırladım hatırladım.
Ah!
Hatırladım. Oo.
Ah! Ah!
Resmen Ay'a geldik.
Lan!
Evet. Burada ne yapıyoruz?
Allah. Baba.
Hayır. Evet.
Biraz uzun sürecek.
Lütfen.
Neden biliyor musun?
Neden?
Salaklık yaparak öldüm. Yanlış yere atladım.
Bekliyorum ben seni. Bekliyorum ben seni oğlum. Aydan nasıl kurtulacağız?
Ee! A'dan sonra M'sin be.
Bakalım Aydan sonra bizi belki Mars'a gönderir.
M'sin nasıl fırlasın adam?
Aa, bir kişi daha gelmiş. Kaçmış, başarmış.
Aferin. Oha.
Of oğlum, atlayamıyorsun lütfen.
Ya dur.
Bizden önce gidiyorlar.
Baba onlar dişsiz. Zaten onlar bir yetenekli değil. Onlar on kere bitirmiş oyunu.
Hmm.
Ih! Bu on birinci bitiren burada.
Merhaba kardeş.
Baba sen onun konuşana kadar ben o saat çıktım. Eee,
Portala girdik. Bakalım bizi nereye götürecek.
kaç dakika oldu ya?
Oo.
Bayağı dakika oldu baba.
Gel.
Ya.
Bu ne?
Bunlar çok kolay.
Nereden? Oradan gidemiyoruz. Gel.
Bu da. Ha. Enerji çiçeği.
Aldın mı?
Gel.
Aa, bunu hep içebilirim.
Nasıl?
Bu su o kadar kolay ki.
Burası basit. Evet, burası çok basit oğlum. Ben öldüm.
Sen nasıl?
<laughs> Sen de öldün. Ya.
Çünkü yanlış yerden sırtladım. Baba. Ben de burasını oraya yokuş aşağı zannettim biliyor musun?
Ben tuvalete gireyim. Ben tuvalete girdim.
Baba. Zaten tuvalet.
Burada ne yapacağız?
Musluk. Musluk.
Of.
Oha.
Bekle beni bekle.
Baba.
Buldum.
Ne oldu? Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ekranı yukarı yaparak. Tamam da hiçbir şey köyünü şıptadım deştim.
Ben geçeceğim şimdi.
İki kere şıptadım deştim. Oo, arkasına. Baba kaç saniye olmuş?
Of oğlum ya. Ben geçemiyorum.
Baba saniye.
Sen bekleme. Git istersen. Ben gelemeyeceğim.
Tamam. Baba kafana bir şey.
Lan iskelet.
Burası biraz korkunç. Bak. Ee.
Lan burada her yerde iskelet var.
Baba. Burada bir biraz burada birden bulabilir.
Evet, aynen.
Burada yes, onlar küfürdü. Burada biraz tuvalet yapalım. Biraz da ilaç kokuyor tabi.
Oo, kaçıyor bir kişi.
Baba! Hayır, ben siz yap. Zaten yapanıldı.
Evet, ben yapamadım.
Baba olan sen bilmiyorsun burada.
Öğreneceğim oğlum.
Onun iğnesi var. Göstereyim mi? Baba bak buradan desiyorsun karşıya. Oha. Oy.
Tekte, tekte geçtim. Ben tekte geçtim oğlum.
Oy. Baba biraz bekle. Bir şey deneyeceğim.
Bekliyorum oğlum. Bir şey deneme oğlum, bekliyorum.
Baba en arkaya doğdum. Burada doğdum.
Oo. Checkpoint almadım demek.
Yok aldım. Orada checkpoint var mıydı?
Vardı.
Aa. Bir bakayım. Evet, anlamışsın. Bekle. Bu, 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 bu.
Evet gel.
Biraz birden bulandı.
Checkpoint almayı unutma.
Oha. Baba bekle.
Bekliyorum. Ha, atla.
Bunlar nasıl bunlar rastgele atıyor.
Yok, sırayla takip edeceksin.
İlk başta yeşil mi?
Gel.
Dur baba.
Gel.
Evet. İlk başta sarılalım.
Tekrar kal.
Bekle. Bekle baba. Düğme falan yok.
Ne yapacağız?
Tekne nerede? Evet. Şimdi sakince beklemek kaldı.
Oo. Eyvah, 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 eyvah.
Baba. Bana bak. Oha!
Of, atlayamadık. Biraz daha bekleyecektik. Bak, yanaştı tekne. Çok erken atladık oğlum.
Hmm, tekne gidiyor.
Neyse. Yenisini.
Neyse. Sohbet edelim.
Az kaldı. Yani dünyadan kaçtık aya. Şu an
A'dan kaçsa tuvalete. Tuvaletten kaçacağız sifona.
burada tuvaletin ne işi var? Kanalizasyonun ne işi var burada? Atla.
Up. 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 Biraz abarttım. Tamam, sakince bekle. İzle onu.
Bekliyorum sakince. Bekle. Hah.
Tamam.
Oo, beyaz
İlk ben dördüncü seviyedeyiz.
çatılar.
O ne demek?
Çatıdayız.
Aa, ben burada biliyorum bile. Oha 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 oha.
Ama çarpmayacak mıyız?
Evet.
Ha, basitmiş ya.
Evet, basit.
Değilmiş.
Basit. Çünkü bunun süresi vardı.
Anladım. Anladım.
Bekle babam. Dur ya.
Ha, böyle dümdüz gidersek oluyor.
Baba biz gerçekten oyunun bakanı bulduk. Baba dikkatli ol, bir sana helikopter.
Dur, şunu açayım.
Aa, oyun bu kadar mı? Baba açsana gerek yok ki. Uy. Aa, oyunu, oyunu bitirdik.
Bitirdik mi?
Evet. Çok kolaydı ya.
Oho. Bakalım bitmiş mi?
Bak. Ne diyorsun?
Aa,
Daha beşincisi.
Yo.
Baba sen de bir inan yani. İnanma.
Ne oldu? Of, helikopterimiz de düştü ya.
Ha, bu sans. Asla sakın bakma.
Bakmıyorum çünkü bende yükseklik korkusu var.
Ben de değil. Baba. Bu oyun burada. Gerçek değil. Gerçek olsa zaten ben barınmıştım. Ee, ben nasıl yaptım? Ne olacak ki?
Öldün değil mi? İşte atlamayacaksın.
Demek ki oyun gerçekçiyiniz. Baba, oyun gerçekçi. O yüzden yükseklik korkun olması lazım.
Tamam, ben seni bekleyeceğim burada.
Baba daha sen adım adım diyorsun. Baba adım adım neden ne diyorsun?
O ben değilim. Ben aşağıdayım. Sen düştün.
Baba! Stop. Bu ya video durduğunu neredeyse biliyor. Arkadaşlar iki dakika. Heh. Evet arkadaşlar kurtulduk.
Evet, hoş geldin.
Oyun. Yes.
sekiz, beş, sekiz, altı. Bitiyor galiba. Ne oldu ya? Yakalandık. Ben sana dedim.
Baba aslında senin suçun burada.
Senin yüzünden yakalandık.
Nasıl?
Bak yine hapishaneye düştük.
Aha.
Ha, gördün.
Ama bu kez kapı açık bak.
Koş.
Baba. Bir aşağı deyip şuradaki şeye bir bakar mısın?
Neredesin oğlum?
Nerede? Bak aşağı inersen kalıyorsun.
Aşağıdayım ben de.
Baba ilk oda değilsene. Ali çıktı oda.
Ha, geldim tamam.
Aha.
Devamını sonra oynayalım oğlum, olur mu?
Tamam.
Hı?
Bekle. Babam senle de bu videoyu bitirelim.
Tamam, güzel. Devam edeceğiz.
Yukarı çıksana.
Şimdi anne geldi.
Seninle birlikte devam edelim.
Tamam.
Ha seninle birlikte video bitirelim.
Tamam, geliyorum. Geliyorum. Geldim.
Baba, ek ekrana bak.
Hı.
He. Bir dahakine bölümlerini izlemek isterseniz abone olmayı, bir like atmayı unutmayın. Bir tane bir kan bir dahakine hafta için bunun videosu daha çekti. Görüşürüz ve bye bye.